Bir gün şöyle bir şey okumuştum. İnsanlar gerekli şartları sağladıklarında, gerekli çalışmayı ortaya koyduklarında her işte başarılı olabilirler. Ancak her başarılı oldukları iş insanları mutlu etmeye yetmeyebilir. Peki mutlu olmaları için ne gerekir? Diyor ki uzmanlar, insanlar yetenekli oldukları işlerde eğer başarılı olurlarsa aynı zamanda mutlu da olurlar. Dolayısıyla yeteneklerimizle başarılarımızı buluşturduğumuzda yolun sonunda mutluluk var. Neden önemli bu? Şundan önemli. Çocuklarımızın, gençlerimizin yeteneklerini keşfetmemiz lazım. Onları yetenekli oldukları alanlara eğer sevk edebilirsek hem de başarılı olduklarında aslında hayatlarının amacı olması gereken mutluluğa da erişmiş olacaklar.